Merhaba. Bugün size yağmurlu bir Antalya Konyaaltı'ndan seslenmek istiyorum. Elimde Karayipler Rüzgarı kitabımda Sellucia Adası'nda yaşadığım otuz beş günlük maceramı anlattığım gezi anı tarzındaki kitabımdan bir bölüm okumak istiyorum izninizle. Doğanın müziği. on iki Ocak iki bin yirmi. Birkaç gündür yağmurdan fazlaca söz ettim değil mi? Bu bölgenin yağmur ormanları olduğunu artık biliyoruz. Bir de şu anda onların kış mevsimi. Tabii yağmurun yağması doğal. Hiç rahatsız, rahatsızlık vermiyor. Soğuk değil, ılık bir hava. Romantik anlar yaşamak için çok uygun. Gerçekten yağan yağmurun keyfini çıkarmak gerekiyor. İnsanların günlük yaşamını hiç etkilemediğini görüyorum ayrıca. Zaten gelip geçiyor. Birkaç dakika sürmüyor ama yağdığı anda çok şiddetli yağıyor. Antalya'nın deli yağmurlarına alışkın birisi olarak yapıyorum bu yağ- yorumu. Yağmur geliyorken sesini duyuyorum. Uzaktaki ağaçlara yağan yağmurun sesini ağaçlarla buluşmasından anlıyorum. Bir de ağaçların çıkardığı sesi var ya, günler geceler boyu dinledim, çözmeye çalıştım. Nasıl bir ses, nasıl bir melodi anlatmaya çalışacağım. Hindistan cevizi ile muz ağacı yaprakları geniş ve uzun bilirsiniz. Bu dallardaki rüzgarın sürtünme gücü ve yağmurun düştüğü alanların hacmi geniş. O nedenle çıkardıkları ses bizim çam ağaçlı ormanlarımız ya da portakal, zeytin, elma ve erik gibi ağaçlarımızdan daha farklı. Doğanın farklı bir sesi var burada. Bir ritmi ve bir müziği var. Uzun süre dinliyorum, keyfini sürüyorum bazen. Evlerin bütün kapıları ve pencereleri hep açık ama baklava dilimli demir çubuklu çubuklarla kapılar ve pencereler kapatılmış. Ayrıca hepsi tellerle kaplı. Bütün evlerin kapılarına ve pencerelerine tel kapılar var. Hani şu sivrisinekler vardı ya, onlardan korunmak için elbette. Bütün evlerin telli camları, pencereleri, demir çubuklarda istisnasız tüm adadaki evlerde var. Eminim güvenlik için. Özellikle bu bölgenin son derece güvenlikli olduğunu söylemişlerdi. E, yaşadım gördüm buraları, bir olaya da tanık olmadım. Sanırım gerçekten güvenli ama bunca demirli yaşam nedir yine de anlayamadım. Çoğu kez yatağımın başucundan bile demir parmaklıklı ve telli ama açık pencerelerden dışarıyı izliyorum. Bazı ağaçların dans edişini, rüzgarla flört edişini izliyorum. Arada yağan yağmurun ve geniş yapraklardaki sesini, müziğini dinliyorum. Çok özel bir doğa olduğunu duyumsamamanız olanaksız, inanın. Dallar, yapraklar rüzgara kolay kolay geçit vermiyor. Belki de birçok yerde o nedenle yıkıp geçiyor. İlk başlarda yazmıştım, anımsatmak istiyorum tekrar. Hani yıllar önce çok büyük fırtınalar, muz tarlalarındaki ağaçların tüm adada yarısından çoğunu yıkmış, sökmüş, götürmüş, insanlar yoksulluğa terk edilmiş, felaket olmuş. Dahası var mı?
Adanın bir yanı Atlantik Okyanusu, diğer yanı Karayip Denizi. Rüzgar böyle Karayipler'de. Bu pazar son pazarım artık. Geri sayımım başlıyor. Evde birçok işimizle ilgilendik arkadaşımla birlikte. Akşamüstü yan tarafta müzikli bir mekan var. Oradan gelen melodinin peşinden takılmak için evden çıktım. Ana yol üzerinde küçük bir yer. Yüksek sesle müzik çalınıyor. Birkaç piknik alanı masası gibi oturulacak yerler ve insanlar var. on veya on beş kişi kadar. Genelde böyle eğlence yerleri. Bir de karaoke yapılıyor buralarda. En büyük eğlence şekilleri bu. Tabii yiyip içiyorlar da. Tek başına gelip oturan genç kızları görmek olası. Bakımlılar, özellikle saçlar, tırnaklar ve makyajlar gerçekten hoş. Onların bende bir anısı olsun istedim, videoya aldım. Onlar da el sallıyorlar ve gülüyorlardı bana. Uzunca bir yürüyüşle günümü tamamladım. Bu akşam tekrar yağmur sularıyla banyo yaptım. Vücudum, tenim ve hücrelerim <laughs> neye uğradığını şaşırıyordur sanırım. Artık bu bir tutku oldu bende Karayip Adaları'nda. Nedendir bilmem ama eski filmleri anımsattı. Kızılderili ya da bu bölgeyi anlatan eski Amerikan tarzı filmlerde insanlar kocaman kovalardaki yağmur sularıyla yıkanıyorlardı ya. Bunu hissettim. Bir de bu yağmurlar temiz. Suları topladıkları kazanları görüyorum. Antalya'nın yağmurları affedilmemeli bu konuda. Ama ne de olsa şehrin tozu ve kiri var. Hani her ne kadar temiz bir şehir olsa da. Burada doğal yaşamın içindeyim. Hazır bulmuşken şu modern dünyanın insanı olarak mutluluk verdi bana. Yağmur sularında yıkanmak. Dokunmayın keyfime diyesim var Karayiplerin Seluşa adasında. Lütfen YouTube kanalımı abone olmayı ve beğen yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.